İstanbul'da yer yerinden oynuyor. Senin yaptığına bak.
Neymiş benim yaptığım Fiko?
Boş boş oturmak.
Babamın katili cezasını buldu.
Çok şükür.
Yeni kral geldi.
Gel sen gel.
Ne Ramo'ymuş? Bütün şehri birbirine kattı ya.
Gebertin Ramo'yu.
Bir daha sakın bana saldırmaya kalkmasın.
Bir zamanlar babamın olan koltuğu istiyorum. Düzeni de, nizamı da ben geri getiririm.
Yanlış kişiyle ortaklık yaptın. Vay vay. Sen.
Ramo yeni bölümüyle Cuma Show TV'de.